Biliyorsunuz son birkaç kabinedir aslında konuşulan en önemli konulardan bir tanesi döviz kurlarındaki artış ve bu artışa bağlı olarak haksız fiyat artışları. Dolayısıyla bugün kabine gündeminde de ağırlıklı olarak ekonomi yer alacak ve haksız kur artışları da değerlendirilmiş olacak. Bu noktada aslında şuna değinmekte fayda var. Biliyorsunuz Aralık ayı içerisinde Merkez Bankası tam beş kez dövize müdahale etti. Dolayısıyla bu müdahalenin özellikle piyasalara olan etkisi de kabine toplantısında konuşulacak başlıklar arasında yer alacak. Aynı zamanda elbette memurlara ve emeklilere yıl sonuna ilişkin artış planlanıyordu. Ek zam oranları ne olabilir? Bugün kabinede görüşülecek ve belirlenmesi de elbette ki bu rakamın bekleniyor. Dolayısıyla açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan akşam saatlerinde gelebilir. Devam edecek olursak elbette ki biliyorsunuz Türkiye'nin artık yakından takip ettiği bir diğer önemli başlıkta Omikron varyantı. Delta varyantı ile ilgili mücadeleler devam ederken Omikron'un artışı ve yayılma hızının fazla olması dolayısıyla yeni ve ek tedbirleri beraberinde getirebilir mi? Bu merak ediliyor. Bu kapsamda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da kabine üyelerini bilgilendirmesi bekleniyor. Ek bir tedbir belki bugün için beklenmiyor ama bugün yapılacak olan görüşmeler bir sonraki toplantıda atılabilecek adımlarında aslında ayak sesleri olacak. Bunu da belirtmekte fayda var. Bir yandan da biliyorsunuz özellikle terör operasyonları devam ediyor ama artık çetin kış şartlarında başladığını söylemek mümkün. Dolayısıyla operasyonlar ne şekilde ve nasıl devam edilecek? Bunlar da yine aynı şekilde ilgili bakanların sunumuyla birlikte kabine toplantısında değerlendirecek. Hafta sonu Türkiye önemli bir zirveye ev sahipliği yaptı. Türkiye-Afrika zirvesi gerçekleşti İstanbul'da ve o zirve toplantıları sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli pek çok isimle görüşme fırsatını da elde etmişti. Dolayısıyla bu kapsamda kendisinin kabine üyelerini bizler bilgilendirmesini bekliyoruz. Ama dediğimiz gibi ağırlıklı olarak bugün konuşacağımız konu ekonomi olacak. Gelecek haberlerde oldukça önemli olacak. Peki ne zaman duyuracak Cumhurbaşkanı Erdoğan? Şunu söyleyelim isterseniz, genel itibariyle saat on dokuz civarında gerçekleşiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ulusa seslenecek ve seslenişi esnasında da belki de yeni memurlara ve emeklilere ek zam oranını da kamuoyuyla paylaşmış olacak.